Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Sizlere dedim bir açılışımı yapayım. Bizim de evimizin dış cephesi yoktu, onu yapılıyor. Başlandı. Şurada da benim biber, domates, onlar var arkadaşlar. Bakıyorum gözünü, su boşa gitmesin diye yıkadım yeşilliklerini, suyunu döküyorum. Burada da malzemeler geldi de yapılacak bir taraftan. İşte ben de sabah kalktım. Ortalığı toparlayacağım biraz. Kahvaltı yapacağım. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Nerelerden seyrediyorsunuz? Hoş geldiniz kanalıma, evime. Sizlere dedim bu kadar bir açılış yapayım. Şu anda da şey diyeyim dedim arkadaşlar. Pankek yapacağım bir kahvaltıya, bir öyle canımız istedi. Onu yapalım dedim. Sizlere dedim bu kadar bir açılış yapayım. Şurada da ütüm var. Sabah sabah dedim bunu bir kaldırayım ortalıktan. Bir gün önce yap dedim. Bir iki tane yaptım. Bıraktım, başka işim vardı o yüzden. Bunu yıkadıydım arkadaşlar. Sehpa örtüsü. Eskiden fiskos örtüsü derlerdi ya. Sizlere bir göstereyim. İki tane benim bundan. Birini ütüledim. Bu da yıkadıydım bunu da. Bunu da ütülenecek. Bakın modeline çok güzel. İki tane çift olurdu fiskos masası diye. Hep dantellerden örülürdü eskiden. Altına da saten. Böyle yuvarlakça saten kesilirdi. Üzerinde de bunu. Bakın modeli de böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi örtülmüyor da kirlendiydi. Ben dedim yıkayayım, kaldırayım. Biraz kullandım neydi? Fiskos masası kırılınca onu attım. Ondan sonra bu böyle kaldı. Belki bir fırın üstüne ne örtü yapılır diye atmadım. Gene de kullanılır. Yesene daha hiç. Ne kadar emek veriliyor bunlara ne? Size bir göstereyim dedim. Şuraya yüzü. Bu yüzü burası. Esas yüzü burası. Öbür tarafı tersi. Bakın. Eskiden çok el işi yaptım çok. İki tane kız, üç tane kız çıkartırdı yaptığım el işlerini. Parayla ördüm. on iki kişilik masa. Ondan sonra vitrin takımı. Daha aklına ne gelecek? Gelirse hani eskiden patikler giyilirdi. Patik ördüm. İşleme işledim. Yastıklar, küstümler işledim. Tülbentler yaptım. Her birini otuz tane, otuz beş tane ütülerdim böyle. Gelirdi götürürdü müşterimiz.
Şimdi de artık gözümüz görmüyor. Gözlerimizi bunlara yorduk yorduk da. Şimdi de artık canımızı da istemiyor el iş yapmaya. Oldu, mutfağa doğru gidelim sizlerle bir arkadaşlar. Halılar da sermediğim iyi olmuş. Daha temizlik yapacaktım. Burada da kahvaltıya pankek yapacağım arkadaşlar. Dedim kızımla beraber. Eşim pankek yiyeceğiz bugün dedim kahvaltıda. Ara öğün olarak gerisi olsa sonra da yapayım da koya kalayım dedim şimdilik. Burada da nasıl yaptım? Bir bardak çay bardağı süt, ondan sonra yarım bardak zeytinyağı, bir, bar, bir tane yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya, içine biraz da un koydum. Bu kadar arkadaşlar. Şurada da kıyma çıkardıydım dolaptan da bunu hazırladım. Şimdi kahvaltıda yeriz diye. Ondan sonra bir yumurta, galeta unu. Hazır kendimi hazırlıyorum. Ekmekten çekiyorum, hazırlıyorum, dolaba koyuyorum. Hazır hazır iyi oluyor. Maydanoz, ondan sonra toz biber, pul biberi, kimyon, az da kimyon, bir tane soğan, iki üç diş sarımsak. Bunu yoğurdum, bekletiyorum arkadaşlar. Bir tane de yumurta hani. Azıcık da çok az bir de zeytinyağı koydum içine. Gerçi kıymam yağlı da. Bir markete gittim geldim. Kızım sever diye şeyde muz aldım. Şöyle az bir şey aldım muz. Ondan sonra maya aldım. Bir tane de şey aldım. Sirke aldım arkadaşlar. Evde bulunsun, turşu yapıyorum. O gün yaptım. Biraz bittiydi işte. Az bir şey kaldı. Oldu, videomun devamında görüşürüz arkadaşlar. Ben bunları bir yapayım. Çayımı da demleyeyim. Kahvaltılıklarımı çıkartacağım. Bir de sizlere şu tarafı göstereyim. Benim evim manzarası. Şu taraf işte, bu taraf giriş tarafı arkadaşlar. Ara sokak var burada. Şuraya da perde taktım. Karşı binamız yakın olunca insan ister istemez çekiniyor. Şuradan da Karşıyaka Kızılay. Bakın sizlere de bir yakınlaştırayım. Bakın manzarası. Çankaya tarafı bu taraflar. Bize yakın. Manzarası da gece çok güzel gözüküyordu. Eskiden bizim gecekondu vardı da burada. Gece yıldız gibi gözüküyordu. Her bir ışık rengarenk güzel gözüküyordu.
Arka tarafı da Gölbaşı'na gidiyor arkadaşlar bu tarafa. Bizim bu taraftan yarısı gözüküyor Kızılay tarafının. Yarısı da aşağıdan gözüküyor da tam olarak eskiden binalar yoktu, gelmiyordu. Şu taraflarda sabit bloklar vardı. Bu tarafta Kızılay tarafı, Çankaya, Atakül'e de gözükmüyor şu anda. Oldu, görüşürüz. Videomun devamında ne gelir bilmiyorum arkadaşlar. Sizlere bu kadar bir açılış yapayım dedim. Videomun devamında görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi de şeylerimi göstereyim sizlere de arkadaşlar. Pankekleri yaptım. Vallahi pofuduk pofuduk oldu. Çok güzel olmuş. Bir malzemeyi de tekrar gene sizlere bir sayayım. Bir bardak çay bardağını yaptım arkadaşlar. Çok isterseniz su bardağıyla da. Bir bardak çay bardağı süt, bir yumurta, bir kabartma tozu, bir vanilya. Ondan sonra yarım çay bardağı zeytinyağı koydum. Malzemesi bu kadar. Bir tabak olmuş. Bayağı bir sürü oluyor arkadaşlar. Şurada da köftem. Tava dedim kızartmadan. Şey de iyi oldu. Hem yağsız oluyor. Tost makinesinde. Bunu da yaptım. Şimdi kahvaltıya oturacağız arkadaşlar da. Oldu, görüşürüz. Sizlere dedim bu kadar bir göstereyim. Şimdi de nereye geldik arkadaşlar? Sizlere bir göstereyim. Çekeyim. Şurada restoranmış. Şelale. Bura Mamak tarafında bulunan bir. Üstü lokanta. Aşağısı şelale. İşte şu tarafları göstereyim sizlere. Şimdi komşuyla bir yere geldik biz. İşimiz vardı. O yüzden şöyle bir gezem gelem dedik. Sizlere de buraları bir çekeyim. Şu yine Atakule gibi. Bakın. Sizlere şöyle yavaş yavaş çeke çeke gidiyor. Burada binalar yine. Buralar uçurum gibi. Üstü park. Şuranın gözüken yerler park. Burada ana cadde. Sesim geliyor umarım. Şurada yine lokanta. Şurası da dere. Buranın altı dere var. Uzaktan gene çekeyim sizlere şurayı bir. Üstü lokanta. Millete bir yemek yiyor.
Böyle geriye.
Sular akıyor serin serin, tam asfaltın kenarı burada. Size dedim şu gezdiğimiz yerlerden az bir şey çekeyim. Şurası da burada da bir dere var. Bu aşağı akıp gidiyor. Köprüler yaptırmışlar buralara. Burası da dere, şurada değirmen gibi. Sizlere dedim az bir çekeyim gezdiğim yerlerden dedim arkadaşlar. Oldu, görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda evime geldim. Ocağıma da bir çorba koydum. Bir arkadaşın işi vardı, hem komşumuz. Onunla beraber gider misin dedik. Beraber gittik geldik. Oralarda gezdik. Piknik gibi de yaptık. Yine yeşillik bir ortam vardı. Orada bir şeyler aldık, yedik beraber. Şu anda da evime geldim ve çorbamı koydum ocağa. Yemeğim yoğurdu. Yarım bardak pirinç. Ondan sonra yarım bardak da mercimek. Ondan sonra yarım bardak bulgur. Ezogelin çorbası, bir tane soğan. Salça, bir kaşık salça, biraz toz biber işte, bir tatlı kaşığı kadar. Ondan sonra kimyon, az da kimyon koydum içine, yağsını, hepsini birlikte çiğden koydum arkadaşlar. Üzerine az bir nane dökeceğim. Kaynasın, pişsin de. Bir de dolapta maydanozum vardı arkadaşlar. Onları şey diyeyim dedim. Az da maydanoz dökeyim üzerine. Doğradım böyle, dolaba koyduydum. Dedim videomda da görükmedim hiç diye. Hem bunu şey diyeyim dedim. Bir de konuşalım, sohbet edeyim dedim birazcık da. Ondan sonra videomu kapatayım dedim. Sabah işte dokuz buçuktu dediğim gibi. Akşam dört buçuğa geliyordu. Orada geze geze gezdi. Oralar çok uzağdı. Arkadaşın işi vardı. O da yalnız bilmiyor oraları. Beraber dedim gidelim diye. Gittik geldik. Bayağı yorulmuşuz vallahi arkadaşlar. Yoruldum yürü yürü diye. Çok yürüdük. Daha sabah dokuz buçuktan akşam dört buçuğuna kadar ayak üstündeydik, yürüdük. Bir takım bir işleri vardı. Onları hallettik. İşe girecek o. Az da nane koyayım üzerine çorbamı. Yemeğim yoktu arkadaşlar da. Dünden dolmam vardı. Ondan sonra kompost bir şey değil, misafirim vardı bir gün önce. Ondan az vardı. Onları da yedik. Bugüne dedim böyle bir çorba gibi yapayım. Bir de yanına karpuz ne keserim. Sıcak da pek yenmiyor arkadaşlar da. Dedim bir de videomda konuşayım, hem sohbet edeyim arkadaşlarına. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Nerelerde seyrediyorsunuz beni? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bugün de böyle oldu. Dedim birazcık da böyle çekeyim. Ondan sonra videomu tamamlayayım, sizlere atayım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.